Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü.
Her kadınların her gün var. Kadınların günü her gün. Kadın anadır, kadın candır, kadın çilekeştir. Kadın evinin anasıdır. Kadınlar emeklidir. Evde de olsa emekli, çalışan da olsa emekli. Biz bayanlar, biz kadınlar, biz kendi kıymetimizi bileceğiz. Kendi kendi ayaklarımızın üstünde duracağız, kendimizi kimseye ezdirmeyeceğiz. Kadınlara sesleniyorum, herkes ayağı üstünde dursun, herkes kendine değer versin. Kadın anadır, bir çiçek. Kadın kimi okur, hakim olur, savcı olur, kadın haklarını savunur. Kimi de evde hizmetçi olur. Kadın kimi temizliğe gider, hep anadır. Çocukları için, evi için, kendi gururu için, edebinden, namusundan. Kadın her zaman anadır. Hep kadınların ellerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Küçüklerin de gözlerinden öperim. Allah'a emanet olun.